Bilim ve İnsan Vakfı'nın hazırlayıp sunduğu Halishane başlıyor.
Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, yine sizlerin huzurunuzdayız. Elhamdülillah.
Eyvallah.
Kavuşturan, buluşturan, görüştüren Rabbime hamdü senalar olsun.
Amin, amin hocam.
Hüseyin Hocam, e, bu kişisel gelişim e, çalışan arkadaşlarımız, e, insanların daha mutlu olmasını sağlama adına çalışmalar yapıyorlar.
Eyvallah.
Bu çalışmalarda da en çok kullandıkları kavramlardan, terimlerden bir tanesi böyle çok çalışan, çalışkan, zeki, başarılı iş adamlarına diyorlar ki böyle bir şeyi başardığınızda kendinizi ödüllendirin. Hı hı. Bir şeyle ödüllendirin işte. Seyahatle ödüllendirin, efendim güzel bir akşam yemeğiyle ödüllendirin vesaire falan filan. Ben oradan mülhem böyle e, dinini benimsemiş, kendini Rabbine bırakmış, teslim etmiş, kitabına teslim etmiş, peygamberin ellerine kendisini bırakmış böyle güzel müminlere, güzel Müslümanlara böyle bu anlamda şöyle diyorum, kendini iki, iki rekat namazla ödüllendir.
Harika.
Evet, yani bir mutlu olduğunda, çünkü o şükür namazı dediğimiz şey o üstad.
Tabii.
Yani öyle mutlu oldun, abi o zaman öyle bir mutluluk yaşadın ki kendini ödüllendir. Ne ile?
İki rekat.
İki rekat namazla ödüllendir. Şimdi bu, böyle bir giriş neden yaptık üstad? Şunun için yaptık. Ben sizin yanınızda bulunmayı ve Halisane'de sohbet etmeyi bu ödüllendirme babından e, kabul ediyorum. Yani çok büyük bir ödül benim için.
Bizim için hocam, bizim için.
Evet, estağfurullah. Yine şimdi hem efendim hocam beni ödüllendirin <laughs> bu şeyle beraber, bu sohbetle beraber, hem de bizi dinleyen kardeşlerimizi efendim hem onlar bizi ödüllendiriyorlar zaten dinleyerek.
Estağfurullah hocam.
Biz de onlara bir ödül, bir hediye, bir armağan bugünün hatırasına üstadım arz edelim.
Eyvallah, eyvallah. Siz? Eyvallah hocam.
Efendim tabii ki o da Allah'ın kelamıyla olur üstadım.
Tabii tabii hocam.
Eyvallah üstad.
Rabbimize hamd ediyoruz, Efendimiz'e salatü selam ediyoruz.
Elhamdülillah.
Siz oradan mülhem dediniz hocam, ben de sizden mülhem. Sizin varlığınız bize ödül.
Es estağfurullah. Allah razı olsun Hüseyin Hocam.
Hem insanlığa ödül, hem yanınızda bulunma şerefinden dolayı ödül.
Sağ ol.
Rabbime hamdü senalar olsun hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Elhamdülillah.
Siz o dediniz ya hocam, o kendini iki rekat namazla ödüllendir.
Evet.
O tam son inen suredir o.
Öyle değil mi?
İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâce.
Allah Allah.
Artık zafer gelmiş. İnsanlar bölük bölük dine giriyor. Nasıl ödüllendirecek kendisini? Rabbimiz öğretiyor. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir. Tesbih ile hamd ederek, secde ederek, ibadet ederek, istiğfar ederek, af dileyerek kendini ödüllendir. Bu başarıya karşılığı öyle ver diyor.
Allah Allah.
Hatta ona bir başlık daha ekleyebiliriz hocam. Yine sizden mülhem.
Lütfen üstad. Estağfurullah hocam.
Madem öyle başladık hocam.
İyi bir şey, böyle bir şükrü gerektiren bir hususla karşılaştığımızda nasıl namazla ödüllendiriyorsak kendimizi, üzücü bir şey olduğunda, bizi hüzne boğan bir şey olduğunda da ona da birincisine şükür namazı diyorsak, ikincisine de teselli namazıdır.
Evet. Teselli namazı tabii tabii.
Namazla teselli arayalım.
Evet, evet.
Çünkü Hazreti Ayşe annemizin anlatısıdır bu da. Annemizden Allah razı olsun.
Amin.
Allah Resulü bir şey üzse namaz kılardı diyor.
La ilahe illallah.
Yani mutlu olduğunda da onu namazla taçlandıran bir peygamber.
Evet.
Üzüldüğünde de teselliyi secdede arayan, rükûda arayan, kıyamda arayan bir peygamber.
Allah Allah.
Aynen öyle yapmamız gerek. O bizi kendimize getirecek hocam.
Allahümme salli ala Muhammed.
Allah razı olsun.
Amin. Şey de öyle ifade ediyor zaten bizim Muhammed Hamidullah Hoca <clears throat> namazı gayrimüslimler anlatırken diyor ki nam- Müslümanlar diyor bütün ahvalini namazla efendim taç şey yaparlar, il, ilintili hale getirirler.
Evet, evet, tabii tabii. Tabii. Hı hı. Aynen, aynen.
Mesela en sevinçli anlarını diyor namazla. Mesela bayram namazlarını örnek veriyor.
Tabii.
En üzüntülü anlarında diyor namazla, cenaze namazını örnek veriyor.
Tabii, tabii aynen öyle.
Evet hocam, Allah razı olsun üstadım.
Aynen. Aynen öyle hocam. İnşallah bereketli bir birliktelik olur yine.
Ha.
Malum hocam A'raf suremize girmiştik.
Amin, amin.
Bununla da bağlantılı en son şükürle bitirmiştik.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Allah'ın insanlara dair genel bir yanlışı vurgulamasıyla, ifade etmesiyle bitirmiştik.
Evet.
Kullarımdan şükredenler çok azdır. İnsanlar olanı, Cenab-ı Allah'ın var ettiğini, üzerlerindeki mutluluk vesilelerini görmezler de hep isyanı olmayana odaklanırlar. Bu hafta bir ders bağlamında da geçti. Olumlu olumsuz diye bir yükleme yapamayız dedim yaşadıklarımıza. Çünkü olan olumsuz olmaz. Olmanın kendisi mükemmel bir şey var olduysa bu ne olursa olsun o zaten varlığın kendisi bir mükemmelliktir. Bir şeyin var olması. Yani hayalimizdeki milyonlar hiçbir şey ifade etmezken cebimizdeki beş lirayla biz somut bir şey yapabiliriz. Şurada bir çay içebiliriz. Örnek vereyim. O yüzden bir şey olduysa onun için olumsuz denmez. Niye oldu? Ne olacak? Bu oluşu nasıl değerlendirebiliriz? Onunla bitirmişti. Ve ardından da hocam A'raf suresi biliyorsunuz bize sınırı öğretiyor. İşin sırrı da orada zaten. Nerede duracak? Sınırı bilen bütün insani ilişkilerde de öyledir.
Çok güzel.
Geçtiğimiz derslerdeydi biri soracak, manevi yolculukta rehbere ihtiyacımız var mı? İnsan kendisi. Her işimizde rehbere ihtiyacı var.
Tabii tabii.
En ufak bir, ona da dedim ben patates yemeği yapmak için birine ihtiyacım var mı? Var dedi. Kaç kişiye? Bir kişi. Ne bir kişi dedim. <laughs> Manava ihtiyacım var.
Ee,
Markete ihtiyacım var. Çiftçiye ihtiyacım var.
ya doğalgaza ihtiyacın var.
Tabii tabii doğalgaza ihtiyacım var. Tüpçüye ihtiyacım var. Tencereciye ihtiyacım.
Lambaya ihtiyacın var.
Hepsine ihtiyaç. Kaç kişiye ihtiyacımız var?
Ya suya ihtiyacın var.
Bir patates kızartması için bu kadar şeye e, kendi insanlığımızı, kulluğumuzu gerçekleştirelim.
<clears throat> Allah Allah.
Orada sadece odaklanacağımız Allah'la aramıza kimse girmesin derler ya. Allah'la aramıza Allah'la arası iyi olan insanlar girecek ki o arayı bulabilelim.
O yolculuğu rahat götürebilirim.
Tabii tabii.
O olacak. Dolayısıyla burada bize sınır öğretiyor. İşin sırrı, işin sırrı sınırda. İlişkilerde de sorun genelde oradan başlıyor. Yani sınır ihlali yaptığımızda işgale başlıyoruz.
Aynen öyle.
Aynı insanların kendi hayatında da öyledir. Bize ilk bu kıssayla Adem peygamberimizin, babamızın kıssasıyla giriş yapıyor ve şeytanla yaşadı. Buna dair de hocam maalesef hep yaptığımız tembihatlar, bunlar bize, bizi öğreten yaşanmışlıklar, en temel olaylar. Onlara odaklanmamız gerekirken mesela bizim toplumumuzda da öyledir. Hazreti Adem'le ilgili Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu bölümlere dair konuşmalara bir baksak hiç bize bizi öğretecek bağlamda değildir. Hep tartışmalar, gereksiz gizemli konulardır.
Eyvah, eyvah, eyvah.
O cennet neresiydi bile falan filan.
Evet.
Oysa Kur'an-ı Kerim şu onlara girmez. Kur'an-ı Kerim'in onlara girmemesi demek, onlara girmeyin demektir.
Ya.
İmam Maturidi çok güzel ifade ediyor. Bir yine A'raf suresinde gelecek bir şehir geçiyor. Adı yok. Eğer bu şehrin ismine ihtiyacımız olsaydı Allah bize bunu açıklardı diyor.
Allah.
Buna ihtiyacımız yok. Allah bize neyi anlatıyor? İlk olayda da Hazreti Adem, şeytan ve Cenab-ı Allah'ın orada yaşananlar da hocam hep sınır ihlali vardır. Mesela Hazreti Adem'e sınır hatırlatılmıştır. Yiyin, için ama bir sınır var. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ. Havva annemize şu ağaca yanaşmayın. Şeytana da demiştir, bir emirdir. Tamam, senin bir varlığın var, değerlisin. Ama senin sınırın Adem'e hürmete kadar.
Çok güzel.
Yani hürmet edeceksin. Ve burada ilginç olan bir de şu, şeytana emir kendisine secde etmesi değil. Secde et dediğime secde etmesi.
Tabii canım.
Saygı, Adem'e secde et.
Çok güzel.
Şeytana ilk yönlendirilen emirdir. Hazreti Adem'e ilk yasaktır. O yüzden insana sınırını hatırlatmak önceliklidir.
Allah Allah.
Önce sınırı bilmek. O yüzden takvayı anlatırken de konuşmuştuk. Takva sınırı korumaktır.
Tabii.
Önce o insanlık sınırında bir kalabilmektir. Onun ötesine geçmemektir. O yüzden ilk burada hocam emir yasaklarla bize sınır hatırlatıyor.
Çok güzel.
Ama şunu özellikle ifade edelim. Sınırlamalar, özellikle Rabbimizin ve Peygamberimizin yaptığı sınırlamalar bizi sınırlamak için değil, korumak içindir.
Çok güzel.
Biri. O yüzden sınırı aştığımızda biz özgür olmayız. Sınırı aştığımızda aslında varlığımızı yok ederiz, tehdit ederiz. Ne gibidir? Çok güzel bir örnek hocam. Tabiatta da öyledir. Bir şey sınırını aşınca aşkın olmaz. Taşkın olur, başkalaşır.
Evet.
Mesela ilaç sınırını aşınca zehir olur. Gıda bile sınırını aşınca bir sürü sağlık problemi oluyor hayatımızda. Bütün bunları böyle görmek gerekiyor. Birazcık fazla yediğimizde bütün hayatımız alt üst oluyor.
Birazcık fazla mesela duygularda bile öyle. Şu kadar sevmem gerekeni bu kadar sevdiğimde bütün hayatım alt üst oluyor.
Tabii tabii.
Ondan sonra bütün hayat arabesk. Bir.
Ama sen o hale çevirdin onu tabii.
Yani tabii biz çeviriyoruz. Hep sınırları korumamak hepsinde ne kadar.
Tabii biz çevirdik.
Mesela görev kabullerinde çok ilginçtir mesela. İnsanın sınırını bilmesi o kadar büyük bir erdem ki, ahlak ki. Zaten insan o sınırlar içerisinde değerli. Mesela bir kamyonet vardır beş yüz kilo taşır, bir kamyon vardır beş ton taşır. Kamyonetin bir ton taşıması onu çok iyi bir kamyonet yapmaz, patlatır. Bir kilometre sonra perişan eder. Her tarafı patlar. O yüzden onun değeri beş yüz kiloyu sağlıklı taşıyabilmesindedir. Ülkemizde şöyle bir paradoks var, bir çelişki. Ayağımıza bir numara, yarım numara büyük gelen ayakkabıları giymezken, hemen çıkarıyoruz hem de bir gün bile giymezken bu büyük geldi veya rahatsız etti diye.
Veya küçük gelini.
Ahlakımıza, aklımıza, yeteneklerimize hocam on numara, yüz numara büyük gelen görevleri, sorumlulukları hiç sınırımızı bilmeden almak için hocam yapmadığımız manevralar kalmıyor. Ahlaksızlıklar kalmıyor. <laughs> Ve ülkede düzen oradan bozuluyor.
Evet.
Mesela bir bakıyor, boyumu aşan göreve talip olmuşum.
Evet.
Boyumu aşan sorumlulukların içerisine girmişim. Sınırımı aşan cümleler <laughs> etmişim maalesef.
Evet, evet.
O yüzden Adem Aleyhisselam'la şeytan özelinde de bize anlatılan hepsi. Adem yiyecek ama nereye kadar?
Çok güzel.
Evet, ben bir canlı biyolojik varlığım ama bu nereye kadar? Neleri yemeliyim? Sınırları bilerek o sınırlar içerisinde. Şeytan da saygın, tırnak içerisinde kendince bir saygınlığı var. Ama bu saygın nereye kadar? Mesela birini birine karşı kibir sergileyerek birini aşağılayacak bir saygınlık olmaz. O yüzden ona da Adem'e secde et diyor.
Çok güzel.
O, o emri içeriyor. Sonra yine sınır hatırlatılıyor hocam bu bölümde A'raf suresinin. İki sayfalık bir bölümdür bu. Bir, bir sayfalık böyle. Hemen arka sayfada bir sınır daha hatırlatılıyor.
Hmm.
Cenab-ı Allah o kadar Rahman ki hocam. O yüzden Allah'tan gelen her ayet rahmet ayetidir. Şimdi bizim öyle bir tasnifimiz var. Onu da düzeltelim hocam Kur'an-ı Kerim'de. İşte rahmet ayetleri, gazap ayetleri. Ayetlerin hepsi rahmettir. Hatta sizden bu hafta da hocam öğrendik.
Estağfurullah.
En büyük rahmet ayetlerinden biri cehennem ayetidir.
Tabii.
En büyük rahmet ayetlerinden biri geçmişte helak edilen, yanlış yapan insanların tecrübelerini anlatmasıdır yani.
Evet, evet.
Onlar o kadar rahmet ki. Yani bir hastalıkla ilgili, bir durumla ilgili yanlış yaptığımda beni bir yıl sonra nasıl bir felaketin beklediğini doktorun bana haber vermesi gibidir.
Ya.
En büyük rahmettir o yani. Hiçbir şey yok demesi en büyük cezadır.
Tabii tabii.
Ki bir yıl sonra o sorunla karşılaştığımda bana niye haber vermedin diye o kişiye karşı neler neler besleyebiliyorum. O yüzden Rabbimiz yine bu ilk tecrübede bize bir rahmet kapısı da açıyor. Peki sınır ihlal edildi.
Hmm.
Olabilir, tamam. Sınır ihlal edildi. Sınıra dönmek mümkün mü?
Ademlik hali.
<laughs> Tabii.
<laughs> Evet.
Sınıra dönmek mümkün mü?
Evet.
O nasıl mümkün? O yolu da gösteriyor. Çünkü Allah sınırı gösteriyor ama şöyle bir yükümlülük yok. Sınırı hiçbir zaman aşmayacaksın, böyle bir öyle bir şey yok. Aştığında bittin, böyle bir şey de yok.
Evet.
Aşabilirsin. Nitekim çok ilginç hocam bu ilk yaşananda. İkisi de sınırı aşıyor. Şeytan da sınırı aşıyor. Emri çiğniyor.
Evet.
Uymuyor emre. Adem Aleyhisselam, Havva annemiz de sınırı aşıyor. Yeme dediğini yiyor. Peki sınıra nasıl döneceğiz? Onu da öğretiyor hocam bize. Adem atamızın dilinde. Onu da öğretiyor. Kâle Rabbena ve bölüm bununla bitiyor hocam. Bu bölüm.
Allah Allah.
Zalemna enfusana ve illem tağfir lena varhamna lenekunenne minel khasirin ve terhamna lenekunenne minel khasirin.
Ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Allah Allah.
O kadar güzel ki hocam. Günümüzde en çok duyduğumuz böyle <clears throat> yanlışlarımızı savunma tavrından öte, yanlışlarımızı bir yandan meşrulaştırma tavrından öte çok net bir duruş gösteriyor.
Evet. Edilgen bir cümle değil.
Çok aynen, çok etken, o kadar etkili ki.
Ya.
Peki insan sınırı aştı. Sınırı aşarken ne kadar cesursa dönerken de o kadar cesur olacak.
Ya senin.
Aşarken ne kadar ataksa dönerken de o kadar atak olacak. Orada çok güzel üç ilke dikkatimizi çekiyor hocam.
Allah Allah.
O sınıra dönmede. Mesela bize tevbenin özrün ahlakını öğretiyor Cenab-ı Allah. Hmm. İfade çok net. Mesela Rabbena zalemna diyor Adem Aleyhisselam.
Allah Allah. Net.
Normalde arka sayfada hocam yarım sayfa şeytanın manevraları anlatıldı.
Evet. Çünkü lazım bize.
<laughs> Tabii.
Evet.
Onu da bir rahmettir. Bak sizi yasağı çiğnetmek için, sınırı çiğnetmek için çok böyle mantıksal argümanlar getirecek kendi içerisinde.
Evet. Ne tür ayak oyunları?
Ayak oyunları getirecek. Onu anlattı. Bütün bunlara rağmen Adem Aleyhisselam'dan şu cümleyi duymuyoruz.
Ee, beni şeytan.
Bak günümüzde çok kullanılır. Şeytan beni yoldan çıkardı
Ee, Allah Allah.
diye sorunu dışarıda aramıyor. Ne olduysa oldu, sınırı aşan benim. O zaman oraya dönerken, aşarken nasıl birinci tekil şahıssa ben aştıysam, ben yasağı çiğnediysem, dönerken kuracağım cümlelerin de öznesi ben olacağım.
Çok güzel.
Yani hatanın öznesi bensem, tövbenin öznesi de ben olacağım.
Evet evet. Yani bizim o şey işte hocam her yere sirayet etmiş o edilgenlik.
Tabii.
Mesela o cuma akşamları eskiden camilerimizde genelde İmam Hatip olduğumuz dönemlerde yaptırıyorduk. Ya Rabbi eğer diye başlıyorduk. Eğer benim elimden dilimden.
Yani or- orada bile kabul etmeme var.
Şartlı.
O da gene şartlı, şartlı özür yapıyorduk.
Şartlı özür olmaz. Şartlı tevbe olmaz.
İşte o bir davranış ahlakı üstadım.
Tabii tabii.
Yani o bir yaklaşım ahlakı. Ya hadi insana yaklaşıyorsun da Rabbine yapma yahu.
Aynen, aynen.
Yani Rabbine, Rabbine yapma. İkisi birden diyor ki.
Aynen.
Hem ikisi birden diyor.
İkisi birden. Tabii tabii.
Evet. Ha, evet.
Rabbena zalemne. Bir de ifade çok güçlü hocam.
Evet.
Ben zulmettim diyor.
Biz ettik diyor.
Ben sınırı çiğnedim.
Allah Allah. İkisi birden.
Ben tabii ben haddimi aştım diyor.
Allah Allah.
Birincisi hocam bize kendinden başlamayı öğretiyor. Hataları düzeltmeye, sınıra dönmeye kendimizden başlayacağız. Hiç mazeret aramadan, suçlu aramadan. Çünkü oralara takıldığımızda ikinci tuzağa düşmüş oluyoruz. Sınırda nasıl ev yaparız sınır dışında?
Ya.
Orada nasıl kalırız? <clears throat> Ona yüklenmiş oluyoruz. Birinci kendimizden başlamak. Özür öyledir. Ben yaptım bunu. Hiçbir şartı suçlamadan, hiç kimseyi suçlamadan. İkincisi hocam burada çok net bir ifade var. Net olmak. Az önce dediğim gibi şartlı cümleler değil. Ne bileyim yuvarlak cümleler. Acaba aslında hiç onlara girmeden net. Zalemne enfusena.
Evet.
Biz zulmettik diyor. Zulüm. O kadar. Biz öyle bir yanlış yaptık ki bunun açıklaması yok diyor.
Hem de kendimize.
Tabii. Ve üçüncüsü de çok güzel hocam. Hiç mazeret üretmeden affa muhtaç olduğunu ifade etmek. Ve illem tağfir lena, eğer sen affetmezsen, eğer sen bana merhametle yaklaşmazsan biz bittik, kaybettik. Yani yaptığının bedelini çok iyi kavramak. Yani geldiği yerin nasıl bir kayıp olduğunun farkına varmak. O yüzden hiç mazeret üretmeden hocam affa muhtaçlığını ifade etmek. Bu bölümde çok ilginç bir şey daha dikkatimizi çekiyor hocam. O yüzden biz bu tevbe ile alakalı diyoruz. Sınır çiğnendiğinde inat edilirse şeytanlaşma süreci başlar.
Evet.
Hatta da sınırın dışında inat etmeye başlarsak şeytanlaşma başlar. Onunla ilgili surenin içerisinde yine çok güzel bir rahmet ayeti gelecek hocam. İleride göreceğiz onu duayla ilgili.
Hmm.
Eğer sınır aşıldıktan sonra inat edilmezse insanlaşma süreci başlar. Çünkü insanlık dışına çıkmıştım. İnat etmezsem,
İnat ederse şeytanlık süreci de insanlık süreci.
şeytan inat etmezsem, yüzleşirsem hatamla, tamir sürecine odaklanırsam, tedavi sürecine odaklanırsam, tevbe sürecine, tevbe o demek zaten. Dönmek ve bir eylemdir tevbe yani.
Tabii.
Bütün eylemlerimizden. Birincisi hocam burada bize sınır çiğnemek doğaldır ama çiğnendikten sonra yaptıklarımız bizim ne olacağımızı belirleyecek.
Evet.
Asıl olan çiğnememek ama diyelim ki çiğnedik.
Orada bir kavşak.
Tabii. Nasıl döneceğiz?
Orada bir kavşak.
Bunlar öğretiliyor. İkincisi hocam burada günümüzde de çok yansımaları olan bir durum var.
Hazreti Adem'i şeytan yoldan çıkarırken yasağın gerekçesine çok odaklandı.
Hmm.
Allah niye bu ağaca yaklaşmanızı istemiyor biliyor musunuz?
Hmm.
Diye.
Evet.
Hocam çok kritik bir manevradır. Orayı çok işledi şeytan.
Çok kritik manevra. Şu anda bizim günümüzde yaşadığımız en büyük problem.
Tabii tabii.
Yani ve o problemin orada çözümü var.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet.
Tabii.
Onun adına da biz sorgulama diye bir şey yaptık.
Aynen, çok harika hocam.
Bir kat, bir kalıp bulduk ona. Bir kılıf bulduk.
Sorgulama, tabii hikmetini tespit etme falan, niçinini tespit etme.
Tabii tabii. Evet. Şeytan orada o, o kadar müthiş çalışıyor ki üstad.
Tabii tabii hocam. Aynen, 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 aynen.
Dinileştirerek şeye yoluna devam ediyor. Yani ruhu duymuyor adamın.
Aynen, aynen öyle hocam.
Yani öyle bir damardan giriyor ki.
Tabii.
Evet.
O yüzden şöyle hocam, bir ibadeti, bir yasağı e, sorgulamaya başladığımızda, bir yasaksa bu ve gerçek bir otoriteden, doğru kaynaktan gelmişse, bize düşen tek bir sorumluluk. Emirlerde de böyledir. Onun gereğini yapmaktır. Ya gereğiyle sakınmak, ya gereğini yapmaktır. Bize düşen.
Evet, çok güzel.
Günümüzde bu yasakları çiğnetmenin ve ibadetlerin içini boşaltmanın bir yolu da hocam, sadece veya ağırlıklı olarak niçin bu yasak? Niçin bunu emretti Allah?
Eyvah, eyvah.
Böyle bu cümlelerin, yani bir gerekçelendirme yarışı, bir hikmet çıkarma, bir yorum çıkarma yarışına girdiğimizde hocam aslında o yasağı delmeye başlıyoruz.
Hikmetle hikmetsizleştiriyoruz.
Tabii tabii.
O, hikmet, <laughs> o ibadeti ortadan kaldırıyor yani.
Tabii tabii. Yani en büyük hikmeti nedir? O dediğini yapmaktır. Dediği anda yapmaktır.
Tabii tabii.
En büyük hikmet odur zaten. Odur. Ondan sonrası bizim şundan mı emretti bak, şundan mı yasakladı aslında bu. Son şu örnekle bitireyim hocam. Buna da bir örnek olsun.
Estağfurullah üstad.
Yani aslında şeytan bir emri çiğnedi ya hocam. Orada kalmayıp bir de çiğnetme yarışına girdi hocam.
Vay be.
O azgınlık. Orada onu da görüyoruz. Bir, birkaç kere paylaştım bu örneği. Böyle bir ev taşımıştık. Bir taşıyan kardeşimiz böyle bir takım böyle vücuduna şekiller vesaireler yaptırmış. Onu da görünce hoca olduğumu bilince de dedi ki hocam bu yani yasaklanmış ama dedi <laughs> ben bir hocadan duydum.
Hmm.
Bu aslında o dönemde şöyle şöyle yapıldığı için falan yasaklanmış.
Evet.
Ona da ben takım tutuyor musun dedim, tutuyorum dedi. Hakem dedim penaltıyı verdi takım. Maçtan sonra beş saat tartıştılar. Sabaha kadar tartıştı yorumcular. Karar değişir mi?
Evet.
Değişmez. Hakem kararı vermiş demiş. Böyle yapmayın.
Hakem bunu yasaklıyor. Hakemimiz bizim peygamberimiz.
Bitti.
Peygamberimiz bu güzel bir davranış değil. Bak bunlara yaklaşmayın. Bunlarla uğraşmayın. Bunlarla kendinizi ispat etmeyin. Diyor hakem dedim. Hakemin böyle dediği yerde biz gibi hocaların yorumlarına bakma.
Evet.
Hakemin dediğini tut. Dolayısıyla yasağın hikmetine diye bir cümleye girdiğimizde aslında burada amaçlanan şu demeye başladığımızda farkında olmadan ikinci bir sınır ihlali yapıyoruz.
Aslında akıl, asıl ahlaksızlık orada başlıyor hocam.
Tabii tabii.
Belki o günah işlemek bir, bir, bir gayri ahlaki bir tutum ama ardından onu savunmaya geçme ve oradaki bir takım şeyler arama asıl yani kaliteli ahlaksızlık diyelim orada başlıyor.
Tabii tabii. Ayarı bozuyoruz.
Allah muhafaza eylesin.
Tabii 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 tabii.
Tabii tabii.
O yüzden bu sınırda duralım hocam inşallah. Bir sonraki bölümde hem buradan hem yine çok güzel bir sınır hatırlatması geliyor.
Evet evet.
İkinci bir sınır hatırlatması geliyor.
İnşallah. İnşallah. İnşallah Hüseyin Hocam.
Peki sınırı ihlal etti. Adem Aleyhisselam tövbe etti. Ne oldu ondan sonra işte?
Ne oldu ondan sonra?
Cenab-ı Allah o örneklerle bize hatırlatıyor. Bir sonraki bölümde devam edelim inşallah hocam.
Üstadım çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
A'raf suresini inşallah.
Ceddine rahmet olsun.
Eyvallah.
Rabbim Hacı Baba'ya sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin, lütfeylesin inşallah.
Amin. Amin. Hepimizin hepimiz.
Kıymetli dostlarım, değerli kardeşlerim, Hüseyin Hocam'dan küçük bir ödül aldık. İnşallah bir sonraki bölümde o ödülümüzü almaya devam edeceğiz.
Eyvallah.
Allah nasip kısmet ederse. O ana dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bilim ve İnsan Vakfı Halisane'yi sundu.